Okula koşa koşa gelen, her tatil sonrası ne kadar da uzun kapalı kaldı bu okul, ne zaman açılacak sorusuyla bize gelen öğrencilerimiz evde büyük çocuklar için, yani velilerimiz için bir soru doğurdu. Nasıl bir okul bu kadar sevilir? E bu sorunun da cevabını vermek için büyük çocukları okula davet ettik ve her sene keyifle düzenlediğimiz Büyük Çocuklar etkinliğimiz bu şekilde ortaya çıktı.
Fide'nin eğitime yaklaşımını izlemek için öğrenciler nasıl eğitim alıyorlar, nasıl geleceğe hazırlanıyorlar bunu görmek için çok güzel bir fırsat.
Velilerimizi okulda ağırladık. Büyük bir merakla okula geldiler. Her zaman yaptığımız gibi paylaşım saatiyle güne başladık. Sonra bir sınıf dersi, sonra bir İngilizce dersi. Anlıyorum ama konuşamıyorumlar. Sonra da en sonunda da brunch dersiyle günü tamamladık.
Gerçekten her şey çok güzeldi. Sınıfını görmek, sırasını görmek, dolabını görmek, konuşmak, sohbet etmek, merak ettiklerimizi sormak. Bunların hepsi bizim kafamızdaki bazı soru işaretlerine de cevap veriyor. Burada olmak çok güzel, hepinizle olmak çok güzel. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Büyük bir rutinimizi de hep birlikte yaptık. Singing Time. Hep beraber şarkılar söyledik, eğlendik. Günün sonunda katılımları için teşekkür ettik ama küçük de bir sır verdik onlara. Biz kendi öğrencilerimizi tercih ediyoruz. Onlara da hoşça kalın diyoruz.